Çoğu insanın hayali olan İstanbul'dan kaçma işini biraz başarmış durumdayız şu anda. Ee, aldığımız bir arsa var, imarlı bir yer. Buraya bir e, yaşam alanı konuşlandırmaya çalışıyoruz ama çok çok başındayız. Nerelerden başladığımızdan bahsetmek istiyorum. Tabii ki Türk kafası, o yüzden hemen çevreledik. Ee, çitlerle ilgili şöyle bir anlatayım. Beton çit yaptırdık. Ee, galvaniz teller var aralarda. Beton çitlerin boyu iki buçuk metre miydi, iki yirmi miydi, öyle bir şeydi galiba. elli santim kadar da dibe çakılıyor. E, dibini de betonluyorlar. O yüzden e, en sağlamlardan bir tanesi. Galvaniz telin de zaten paslanmama gibi bir durumu var uzun yıl. O yüzden e, öyle bir şey düşündük. E, suyumuzu şimdilik çektirdik. E, suyla ilgili işlerimiz var. Çünkü işte aldığımız fideler var, onları ekeceğiz. E, ufak bir bahçe yaptık şimdilik kendimize. Elektrikle de ilgili e, ruhsat ve yapı ruhsatı gerekiyor. Ona sonra bakacağız, şimdilik değil. Kapıyı uçan kapı gibi bir şey yaptırdık. beş metrelik bir kapımız var. İşte çünkü arabayı falan da içeri alıyoruz. E, şimdi modası oymuş uçan kapı. Bahçemizi göstereyim. Böyle bir bahçe yaptık. E, marullarımız var burada. Mor lahanalarımız var. Soğan ve sarımsak ve pırasalar var. Yeşil lahanalar var ve kerevizler var şimdilik. Ee, kış zamanı olduğu için şu anda Ekim-Kasım ayındayız. Aslında tam da Ekim zamanı ama daha çok kışı geçirecek bitkiler şimdilik ekmeye başladık. Çok da başında olduğumuz için aslında çok hakim değiliz ama birazcık da biliyoruz. Ee, fidelerimiz var. <clears throat> Bunlar da yine kışı geçirebilen meyve fidelerimiz. Ayva aldık. Ee, iki tane can eriği aldık. Yine e, bir hurma Bunlardan aldık. Başka zeytin ağacı aldık bir tane. Bu neydi?
Ayva.
Ayva. Bunların ekimini yapacağız. Ee, kamp hayatına alışkın olduğumuz için Allah'tan şimdi böyle buraya geliyoruz. Kamp yapar gibi çadırımızı kuruyoruz. Ee, arkadaki yamuk şey şu anda tuvaletimiz. Ondan sonra böyle buraya bir oba kuruyoruz. İşte geliyoruz. Burada gün geçiriyoruz. Aynen kamp yapar gibi. Arsanın da işlerini hallediyoruz bir bakıma. Bir bakıma da tatil yapıyoruz. İstanbul'dan kaçıyoruz. Hoşumuza da gidiyor burada uğraşmak. Şimdilik böyle geçiyor günler. Ee, şurada bir avokado ağacı var. <clears throat> Bunu çok seviyorum. Özellikle göstermek istiyorum. Çünkü ben bunu e, üç dört yıl önce çekirdekten yetiştirdim. Bayağı avokadonun içindeki çekirdeği açıp işte suda filizlendirdim. Böyle büyüdü, büyüdü, büyüdü. Ondan sonra üç dört senedir de işte saksıda duruyordu. Ondan sonra getirip buraya ektik. Ya aşılamak gerekiyor meyve vermesi için ya da birkaç tane avokadoyu yan yana ekip döllenmesini sağlamamız gerekiyormuş. Bakacağız. <clears throat> E, avokadonun yanına Pavlovnia diye bir ağaç fidesi aldık ve ektik. Bu fide tabii şimdilik çok küçük ama yılda sekiz metre büyüdüğünü söylüyorlar ve çok büyük bir ağaç oluyormuş. Gölgesinden faydalanmak istiyoruz. Ee, arsanın arka tarafına foseptik çukuru açtırdık. İçerisini döşettirip işte betonla kapattırdık. Henüz daha işi bitmedi ama e, evi konuşlandırdığımız zaman o öyle bir bağlantı yapacağız. Başka fidelerimizi ekelim. Bunlarla ilgilenelim. Onları da göstermiş oluruz. Şimdilik bu kadar.
Çok anladığımız işler değil ama kervan yolda düzülür. Yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyoruz. Şimdi fidanlardan biri için bir çukur açacağım. Önce biraz çapayla toprağı yumuşattım ama şimdi asıl bunu tek tek sökmeye çalışacağım toprağı.
Ne ekiyoruz Cenk Bey?
Zeytin fidanını çukurunu açtım. Şimdi tüplü fidan dedikleri bu. Böyle hazır olarak şey yapıyoruz, alıyoruz. Şimdi poşetini kesip belli bir yerine kadar toprağa gömeceğiz. Sonra üstünü kapatacağız çok bastırmadan. Ondan sonra da can suyunu vereceğiz. İlk suyunu. Ve işlem tamam olacak. Belki bir de çubuk batırırız ki rüzgarda falan yatmasın diye.
Evet, bu haliyle alıp çukura yerleştiriyoruz.
Aşı tarafını güneye.
Evet. Şu tarafı, şu tarafı olduğuna göre güneyde bu taraf, dolayısıyla bu tarafı çevireceğiz. Tüpünü bozmadan sonra da toprağı da etrafına çok büyük parçalar kalmadan, çok sıkıştırmadan. Yağmur yağmasına rağmen toprak biraz sert hala. Çünkü bu sene çok yağış olmadığı için henüz toprağın içine kadar su işlememiş durumda. Dolayısıyla biz de buraya gelip giden komşulardan nasıl daha kolay çukuru açarız onu öğreniyoruz. Önce bir suluyoruz, biraz bırakıyoruz. Ondan sonra o arada bir dinleniyoruz, çay kahve içiyoruz. Sonra çukuru açmaya gayret ediyoruz. Ondan sonra da fidanı yerleştirip bastırmadan üstünü kapatıyoruz. Birazdan da ilk suyunu verip çubuğunu dikip tamamlayacağız.
Oo, eline sağlık.
Görüşmek üzere. Evet, şimdiye kadar beş ağaç diktik. Altıncıdayız. Sevgiden ne yaptığını öğrenerek başlayalım.
Şimdi can eriği ekiyorum. Erikleri böyle yan yana koyduk. Çok güzel oldu. Tüpünden çıkarmak gerekiyor. Ve bozmadan Cenk Bey'in açtığı çukura. Mevzu şuymuş. Ee, şurası aşılı yer. Aşılı yerin güneşe ve güneye gelmesi gerekiyormuş. Ve aşılı yerin de yukarıda kalması gerekiyormuş. Şuraya kadar gömeceğiz. Yağmur çiftçinin bereketi falan filan boşuna demiyorlar yani bu işleri. Kuru olduğu zaman her şey çok zor. Şuradaki
Şimdi toplam ne dikmiş olduk?
İki tane canerik, bir tane mürdümerik, bir tane hurma, bir tane ayva, bir tane zeytin.
Süper.
İki tane pavlovnia, bir tane avokado ve tatlı küçük sebzişlerimiz. Suyunu da koyalım. Bastırmamak gerekiyormuş bir de. Bunları ektikten sonra hava alması lazımmış. Fideci özellikle anlattı onu, ayaklarınızla bastırmayın üstüne diye. Ay çok tatlı. Suyunu verelim.